Ben de gitmeden sizi Ayşe ile tanıştırayım dedim. Beyler gidiyoruz değil mi kampa erkek erkeğe bak hafta sonu sorun yok. Yılmaz'cığım yalnız sizin bu kamp olayına Burak gelemiyor kusura bakmayın ben izin vermiyorum. Ee, tamam. Evet Yılmaz'cığım Semih de gelemiyor yani ben bir taraftar değilim. Ben izin veriyorum ya yani. bence gidebilirler eğlenirler ha. Bir tuvalete gitsek mi? Gitsek. Ayşe'cığım gelmek ister misin? Tabii ki de ister. Hadi gidelim Ayşe. Hadi git git kaynaşırsın da Bu yaşta izin kağıdımı alıyor mu? Kımın kılıkları. Kanka gelemiyor. Kanka. Kanka. Yengen kanka. Kanka. Izin kanka. Bu kızlar delikodum var. Bir şey mi anlatacak? Ne yapıyorsun lan sen içeride? He? Kızım sen izin verirsen bizimkiler de izin istemez mi? Ayşe he? oluyor be? Sorun çıkacak. Sen de ötürü mü? Biz de ötürü mü? Sen de adam. Kimden olacak? Yılmaz'ı engelleyeceksin. Yılmaz'ı engelleyeceksin. Ben mi engelleyeceğim? Mesene mi kaldı Ayşe? Nereden engelleyecek? Gitmesini engelleyecek. ne? Ayşe, ah? ah, şöyle koyarsam.